Peki rahim ağzı kanseri nedir hocam?
Rahim ağzı kanseri H P V virüsünün neden olduğu dünyadan tamamen eradike edilebilir bir kanser türü. yüzde doksan dokuzuna H P V virüsü neden olduğu bir kanser türü.
Aşı güvenli mi? Kansere yol açar mı ya da kısırlık yapar mı?
Aşı tamamen kanseri önlemek amacıyla yapılan bir uygulama, tedavi edici bir tarafı yok. Ama aşı kanser yapmaz, aşı kısırlık yapmaz, aşının başka bir komplikasyonu yok. Tamamen de koruyucu olduğu için muhakkak yapılmalı.
Peki H P V aşısını ne zaman olmalıyız?
H P V aşısının cinsel olarak aktif olmadan önce hem kız çocuklarının hem erkek çocuklarının yapması gerekiyor. Bu toplumdan topluma değişmekle beraber ortalama dokuz ile on iki yaş arasında başlamakta fayda var.
Hocam, bu konudaki mesajınızı alabiliriz izleyicilerimiz için.
Kesinlikle serviks kanseri, altını net bir şekilde çiziyorum, önlenebilir bir kanser türü olduğu için aşılar veya farkındalığımızı artırarak bu kanserin önüne geçebiliriz.
H P V virüsü taşıyorum diye utanmanıza gerek yok. Tüm toplumlarda görülebilir bir virüs bu. Önemli olan farkında olmak, harekete geçmek. Biz de bu konuda utanmadan, sıkılmadan bu paylaşımları yapmaya devam edeceğiz. Yayının uzun versiyonunu da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyoruz. Evet. Çok teşekkür ederim yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Harekete geçiyorum.
Harekete geçiyoruz.